Evrenin en karmaşık yapısı insan beyni, gizli potansiyellerle dolu. Peki, bu muhteşem organ algıladığımız tüm sınırları aşabilir mi? Gelin, insan zihninin ulaşabileceği yeni ufukları birlikte keşfedelim. Şu anki kapasitesiyle bile beynimiz trilyonlarca bağlantıya sahip. Bir ömür boyunca milyarlarca anıyı depolayabilir, karmaşık sorunları çözebiliriz. Ancak belleğimizin ve öğrenme hızımızın belirli limitleri olduğunu hissederiz, değil mi? Nörobilimdeki çığır açan keşifler ve yapay zeka bu sınırları zorluyor. Beyin bilgisayar arayüzleri sayesinde düşüncelerimizi kontrol edebilme, hafızayı güçlendirme hayalleri gerçek oluyor. Geleceğin ilk adımlarını atıyoruz. Peki ya gelecekte? Beynimizin işlem gücünü hayal edemediğimiz seviyelere taşıyabilir miyiz? Yeni bir dil öğrenmek saniyeler mi sürer? Her şeyi hatırlayabilsek. Bu, insan zekasının evriminde yeni bir sayfa açabilir, bizleri ötesine taşıyabilir. İnsan beyninin sınırlarını aşma potansiyeli heyecan verici. Belki de beynimiz bilinç seviyesinde yeni boyutlara ulaşacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu büyüleyici konuları kaçırmamak için kanalımıza abone olun.